Arçelik iki bin yirmi beş ilk çeyrekte sıkıntılı bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi. Arçelik iki bin yirmi dört ilk çeyrekte oldukça iyi bir finansal bilanço açıklamıştı. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte iki milyar dört yüz yirmi beş milyon lira net kar vardı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte ise bir milyar altı yüz kırk milyon zarara geçti. iki milyar dört yüz yirmi beş milyon kardan bir milyar altı yüz kırk milyon zarara geçen senenin aynı dönemine göre iki bin yirmi dört ilk çeyrekten iki bin yirmi beş ilk çeyreğe ciddi bir kardan ciddi bir zarara dönüştü. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte doksan dokuz milyar sekiz yüz bir milyonluk satış yapmış Arçelik. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yüz dokuz milyar yüz on yedi milyon liralık satışa yükselmiş. yüzde dokuz satışları artmış ama karlılığında, e, daha doğrusu kardan zarara bir geçen bilanço var. Önümüzde iki bin yirmi beşe kötü başladı ama son bir yıldır da kötü gidiyor. Arçelik hisse performansı son bir haftada yüzde beş nokta doksana yakın bir kayıp var. Son bir ayda yüzde on altıya yakın kayıp var. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde yirmi bir nokta kırk birlik bir kayıp var. Son altı ayda yüzde on nokta elli sekizlik bir kayıp var. Son bir yılda yüzde otuz beş nokta altmış sekizlik bir kayıp var. Son beş yılda ise yüzde altı yüz doksan ikilik bir prim var hisse fiyatında. yüzde altı yüz doksan iki, e, dolara karşı korumuş kendisini. Biraz daha da yüksek, küçük bir yüksek, e, bir oran farkı da var dolara göre, ama altına göre, e, kötü bir, e, artış aslında. Arçelik gibi önemli bir şirkete, önemli bir hisseye çok da yakışan bir beş yıl değer artışı değil. Yapı Kredi Yatırım'dan altı Mayıs tarihinde Arçelik için yüz seksen altı liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı yüz on bir lira altmış kuruş. Buna göre yüz seksen altı liralık hedef fiyat yüzde altmış altı nokta altmış yedilik bir potansiyel prime işaret ediyor ki, e, yüksek bir potansiyel prim, hem de tut tavsiyesi için oldukça yüksek bir potansiyel prim gibi görünüyor. yüz seksen altı liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var Yapı Kredi Yatırım'dan Arçelik için altı Mayıs tarihinde.